Böylesi evlenen çiftleri gördüğünde Barakallahu fikum ve barake lekum diye dua edermiş. Allah sizi mübarek kılsın, onlara da bereket versin diyerek dua edermiş. Biz de hep beraber böyle dua ediyoruz. Erkek evi kız evine geldi. Bismillah diyerek, destur diyerek anne babaların gözyaşlarıyla yeni evine yola çıkıyorlar. Gelin hep beraber bu dualı evden, bu güzel makamdan yine dualarla çıkalım. Amin. Ya Rabbel Alemin, iki güzel evladımız dünya evine giriyor. Senin himmetinle, senin inayetinle, senin ikramınla Ya Rabbi bu güzel günlerini hayırlı ve bereketli eyle. Allah'ım Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice validemizle nasıl huzurlu bir yuva kurdular ve yaşadılarsa Zehra'mızı, Yunus'umuzu da böyle güzel bir yuva nasip eyle. Allah'ım ömürlerini hayırlı ve uzun eyle. Hayatlarını bereketli eyle. Ya Rabbi kendilerini hiç kimseye muhtaç etme. Anne babalarının, kardeşlerinin, sevenlerinin, sevdiklerinin dualarıyla Ya Rabbi hayırlı, güzel bir ömür kendilerine nasip eyle. Her türlü kazadan, beladan, nazardan, kem gözden ve sözden, bilhassa fitne ve iftiradan kendilerini, ailelerini ve bütün bu güzel misafirlerimizi emin eyle. Salli ve sellim ve barik ala eşrefi ve es'adil cemil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.